Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce arkadaşlar tencereme bir litre sütümü döküyorum. bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, iki tane de yumurta sarısını ilave edip iyice karıştırıyorum. Ve daha sonra ocağa alıyorum, muhallebi olana kadar karıştırıyorum. Ve muhallebim oldu arkadaşlar. Kapatıyorum ve içine vanilya döküyorum. Soğuması için üzerini kapatıp bekletiyorum. Ve muhallebim soğudu. Daha sonra içine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Mikserle kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve içine bir paket petibör bisküvisini kırıp da ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Daha sonra borcamın içine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde yaydırtıyorum. Ocağa tenceremi aldım. iki su bardağı süt ilave ettim. iki yemek kaşığı kakao ilave ettim. Arkadaşlar bu sırada nişasta da ilave ettim ama orasını çekmemişim. Bir yemek kaşığı da nişasta ilave ettim. Bir çay bardağı da şeker ilave ettim. Aynı şekilde onu da kıvam olasıya kadar pişirdim. Sosum da muhallebi kıvamı aldıktan sonra yarım çay bardağı damla çikolatası ilave ediyorum içine. Karıştıraraktan eritiyorum. Sosumu borcamın üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde yaydırtıyorum. Gerçekten arkadaşlar, eğer ki çok acil misafiriniz geldiği zaman on dakikada yapabileceğimiz harika bir tatlı tarifi. Küçük büyük herkesin sevebileceği bir tatlı tarifi. En son üzerine de damla çikolatası serpiyorum. Ve daha sonra kesip servis yapıyorum. İsterseniz kaşıkla da servis yapabilirsiniz.
Gerçekten pasta tadında bir tatlı. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.